Abi sana bir şey diyeyim mi? TikTok'a da koşarken kafasına ağaç düşenlere diye bir derleme var, seni ekleyebilir miyiz? Canım benim, ben yavaş yürüdüğüm için ağaçlar benden kaçıyor zaten.
Doğru ya, sen yürüyene kadar ağaç mevsim değiştirir. Sana takılıyorum, kızmıyorsun umarım.
Sen de konuşana kadar üç kere konu değiştiriyorsun, farkında mısın?
Konular hızlı değişsin ki sıkılmayalım dede.
Sıkılmamak için hız değil, sabır gerekir. Ama sen sabrı en son ne zaman gördün? Bir çizgi filmde mi?
Ben sabrı YouTube reklamlarında görmüştüm. Geçilemeyen 5 saniyelik kabus.
Ben zaten bir reklam süresi kadar hayat yaşıyorum dostum. O yüzden kaliteye oynuyorum. Vay be! Sensei kaplumbağa. Bir yandan bilge, bir yandan glutensiz.
Bilge değilim. Sadece senin kadar acelem yok.
Ben acelemle barıştım. Çünkü zaman hep benden kaçıyor. Ne demişler? Hayat kısa, hızlı yaşa. Tamam, hızlı yaşa da ama sen hep yanlış yoldasın.
Sen hiç acele ettin mi? Mesela aşık olunca falan.
Aşık oldum evet ama yürürken tanıştık, o da yavaş çıktı. İlişki 3 yılda merhabaya geldi.
Benimkiler de hızlandırılmış fragman gibi. 3 günde tanış tartış ayrıl.
3 günde aşk yaşanmaz. O başka bir şeydi. Sevgi emek ister. O da hızlı olmuyor dostum.
Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Ben senin yanında huzur buluyorum.
Ben de senin yanında enerji kaybediyorum. Dengeleniyoruz. Neyse, abone olsunlar da biz kaçalım.